Bugün çok daha başka anlam buluyor içimde. Akıp gidenleri durduramayacağımı biliyor. Bu yüzden ardımızda kalanları kayda geçirmeye çalışıyorum.
Ne demek bu Somer?
Olurum değil mi? Herkese inat. Her şeye inat iyi bir baba olurum ben.
Sen neden bahsediyorsun?
Oğlum olacak benim. Oğlum. Biliyorum. Her şeyden, herkesten çok seveceğim ben onu. Annesiyle ne yaşarsam yaşayayım umurumda değil. O da görecek benim nasıl bir baba olduğumu.
Kim görecek? Neyi görecek?
Hiç yanından ayrılmayacağım. Hiç, hiç yalnız bırakmayacağım ben oğlumu. Senin baban gibi. Şefkatli, sevgi dolu bir adam olacağım. Hele bir de olsun.
Somer ne diyorsun?
Ne diyorum ben?
Baba olacağım diyorsun. Oğlum olacak diyorsun.
Yok öyle bir şey.
Nasıl yok öyle bir şey? Dedin ya baba olacağım diye.
Ben öyle bir şey demedim.
Dedin Somer, oğlum olacak dedin.
E, yan, yanlış anlamışsınız. Senin bir şey bildiğin yok.
Ne bildiğim yok. Söyle de bileyim o zaman.
Gerçekten merak ediyor musun?
Evet. Söyle de kurtul hadi, neyi bilmiyormuşum.
Ya Türkan git başımdan, uğraşamayacağım. Uyuyacağım. Uy
Somer. Böyle kaçamazsın.
Bir şeyden kaçtığım yok. Uykum var.
Kaçıyorsun. Baba olacağım diyorsun, sonra da hiçbir şey bilmiyorsun diyorsun.
Türkan yeter. Sorguya çekip durma beni.
Sen ne konuştuğunun farkında değilsin. Az önce dönüp benimle sen konuştun. Şimdi de sorguya çekme beni diyorsun.
Uğraşamayacağım, uykum var benim.
Somer. Somer lütfen kalk. Neler olduğunu açıkla lütfen. Somer.
Somer. Sadık. Bit ilacını sürdün
Her tarafa. Akça pakça oldu benim oğlum.
Mesut Akçapakçıoğlu Nesrin teyze.
Maşallah. Derya, mutfakta süt ısıtmıştım ben. Ee, poğaça var, kurabiye var. Getirsene Mesut yesin. Yesin değil mi?
Yesin.
Yesin.
Sandık. Sandık. Sandık yok Müdür Baba, sandık. Sandık yok.
Tamam.
Burada, burada. Dur.
Ay, aman diyeyim sandığı sakın uzak bir yere koymayın.
Sandık.
Ne var bu sandığın içinde Mesut? Çeyiz sandığı gibi pek kıymetli. Açılmıyor da.
Anne var. Baba var.
İniş çıkışlarla doluydu Somer. Davranışlarıyla söylediklerinin tutarsızlığı içimi kemiriyordu. Umutla şüphe arasında kurulu bir salıncakta bir oraya bir buraya savruluyordum. Somer benden bir çocuk mu istiyordu, yoksa bana bir haber mi veriyordu? Umuduma ve inanmak istediğime tutundum elbette. Aşka inanmak isteyen her kadın gibi.
Yarın da benim eski kıyafetlere bakarız. Ona olanlardan birkaçını ona ayırırız. Hı? Bir de ayakkabı almak lazım. Gerçi biraz büyük ama.
Hallederiz onları, onda bir sorun yok. Kulübesini ben bir temizleyeyim. Güzelce bir yerleştirelim. Ama Sadık, öncelikle bir hastaneye götürüp şöyle baştan ayağa bir kontrol ettirmek lazım, değil mi? Sonuçta içimizde yaşayacak bu çocuk.
İçinizde yaşar bu çocuk.
Hiç mi merak etmiyorsun beni? Bu kadar çabuk mu vazgeçtin benden? Her zaman yanımızda olacağına söz vermişti. Her şeyden çok sevecekti seni. Biz çok mutlu olacağız demişti. Senden de mi vazgeçti? Yok. Yok, ben artık yapamayacağım. Yapamayacağım, beni böyle bırakıp gidemezsin Somer.
Somer. Somer telefonun çalıyor. Önemli olabilir. Şarjı bitmiş.
Peki Somer? Bunun hesabını soracağım senden. Affedeceğim sizi. Göreceksin bak.
Nerede bu şarj aleti?
Bu diziyi engelsiz nokta kanal d nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.